Dost mikrobiyomun azalmasını yapan sebepler. Probiyotik diyoruz. Burada bir parantez açayım. Probiyotik tablet olmaz. Ben probiyotik tablet oluyorum diye dolaşmasınlar.
Soracaktım.
Siz de dolaşmayın efendim. Çünkü neden? Canlı olacak. O tablet haline geldiği zaman canlı kalıyor mu? Sizi kandırıyorlar. Dünyanın parasını veriyorsunuz. Yazıktır, günahtır. Evde yoğurdunuzu yapın. En ayranınızı yapın. Şimdi kefir modası çıktı. Kefir, yani doğal mayalayın. Bunu yapın. Veya şirden mayalı peynir yiyin. Hepsinde probiyotik var. Prebiyotik ne demek? Prebiyotik de, prebiyotik de gıdaların içinde canlı bakteri yoktur. Ama vücudumuza girdiği zaman mikrobiyom ve dost bakterilerin çoğalmasını sağlar. Bunların da başında soğan gelir, pırasa gelir. E, efendime söyleyeyim, prebiyotikler de çok önemlidir e, şey olarak. E, gıdalarda sebzeler gelir, işte efendime söyleyeyim pancar gelir, turp gelir. E, evet, evet gelir.
Hep kök sebzelerde yani var.
Simbiyotik ne ve başında aslında prebiyotik olan e, sebzelerin en başında lahana, brokoli ve karnabahar.
Hocam brokoli deyince pişirme yöntemi
Ben brokoliyi bilmiyorum. Ben karnabahar bilirim. Karnabahar kadınıyım ben. Brokoli sonradan devreye girdi. Büyük bir olaymış gibi. Karnabahar senelerden beri. Pişirmek değil. Turşuları çok önemli.
turşu.
Turşu çok önemli.
Turşu yapacağız.
Turşu yapacaksınız. Turşu da çok önemli. Turşu yap, lahana diyelim. Lahana prebiyotiktir. Tek başına lahana salatası yapıp yiyebilirsiniz. Ve yemeğini yiyebilirsiniz. Ama lahanayı veya karnabaharı turşu yaparsanız simbiyotik oluyor bu sefer.
Turşu yaparsak simbiyotik oluyor. Harika.
Hem prebiyotik hem probiyotik. Onun için turşu suyu çok önemli.
İlaç gibi gerçekten.
Turşu suyu çok önemli. İngiltere'de yapılan bir araştırmada da hakikaten Türkiye'de kışın, tabii eski araştırmalar bu, e, çok miktarda turşu suyu içiliyor. Hatta bizim İstanbul'daki meşhur turşucularla falan gidip görüşmüşler, şey yapmışlar, röportaj yapmışlar, şey yapmışlar. Çünkü turşu suyu hakikaten prebiyotik. Neden? İçinde kristal kaya tuzu da var. İçinde fermente, doğal fermente, canlı bakteri de var onda.
Hocam kaya tuzunun bağırsak sağlığıyla ilgili bir faydası var mı? Yoksa sadece onu...
Olmaz olur mu? Bütün var. Onu sonra konuşuruz. Kaya tuzunu ayrı bir program yaparız.
Tamam, sonra. Olur, tamam.
Onun şeysi bitmez.
Seve seve.
Onun şeysi bitmez. Evet.
Tamam, peki herkes e, kaya tuzuyla mı yapıyordur bu şeyi?
Şu. Kaya tuzu öbür tuzla yapılmaz. Öbürü toz değil zaten.
O zaman gönül rahatlığıyla her yerden turşu suyu içebiliriz.
E, tabii. Zaten bakın e, kullanılan, onu birazcık e, şey vereyim. Kullanılan e, sofra tuzu, sodyum klorür.
İstersen turşu yap, hemen ölür. Turşu olmaz ki.
Öyle mi?
E tabii ki. Hayatında turşu yapmamışsındır sen, belli zaten.
Ee, hocam bir iki sefer yaptım ama kaya tuzuyla yaptım.
Zaten kaya tuzuyla yapılır.
Hı hı.
Öbür tuz öldürür hemen, mahveder. Çünkü tuz değil o, zehir. Endüstriyel bir e, şeydir o, Ma- ma- madendir. Endüstri için yapılır. Geri kalanı da paketler insanlara satılır. Ondan sonra da tuz yemeyin, tuz yemeyin. O ayrı bir olay. Onun için o zaten zehirdir. Ondan siz turşu yapamazsınız, hiçbir şey yapamazsınız.
Tamam.
Esas turşu kristal kaya tuzuyla yapılır.
Tamam. Peki şimdi e, sizi kızdıracak bir ürün daha e, piyasalarda. <laughs> Zannediyorum kızacaksınız. E, şimdi bu probiyotikleri dışarıdan alamazsınız tablet olarak, toz olarak dediniz ya. E, eczanelerde şuna rastlıyorum. Ev yoğurdu yaparken e, probiyotik yönünden daha zengin olması adına e, bazı toz karışımlar satılıyor.
E, toz karışımı olur mu? Toza girdiği zaman, toz olduğu anda toz işlenmiştir. İşte halkın cahilliği üzerinden e, gelir sağlıyorlar. George Bernard Shaw diyor ki, en kötü şey halkın cahilliği üzerinde yatırım yapıp para kazanmaktır. Yani Türkiye'de bu yapılıyor maalesef.
Evet, bir şey oluşturuluyor. Hocam e,